Herkese yeniden merhaba. Dünya Tek Biz İkimiz kanalına hoş geldiniz. Bugün yine en yakın arkadaşım Cemre ile birlikteyim ve bugün sizlere bir sohbet videosu hazırladık. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Gerginim.
Anılarını, bugünkü bütün her şeyi, anılarımızı, nasıl tanıştığımızı ve başımızdan geçen ilginç, komik olayları sizlerle paylaşmak istiyoruz.
<laughs>
Hatta bunlardan en ilgi çekici olan ki çok seveceğinize inanıyorum, yıllık. Tabii ki de yıllıkta nedense böyle herkes duygusallaşıyor ama Cemre'nin ekstrem bir duygusallığı vardı ve ben o yıllığı okuduktan sonra acaba Cemre bana aşık mıydı <laughs> diye düşündüm. Gerçekten bir girişi var, bir sonu var. Yani giriş.
Ama lisedeyken bir şey vardı bizde. Hatırlıyor musun o fotoğraflarımızı? Ya Gökçe beni öpüyor ya ben onu. O yani böyle yan yana fotoğrafımız yok.
Paylaşalım mı onları sizinle? <laughs> Buna hazır mısınız? Gerçekten ilginç bir şekilde aramızda mükemmel bir bağ vardı ve kaç yıllık arkadaşız bu arada? Onu da hemen paylaşalım. Kaç yıl oldu?
2004'ten beri. 2003-2004.
Olmuş bayağı. Evet, uzun zamandır çok iyi bir dostuz. Gerçekten çok mutluyum. Neyse şimdi duygusallaşmayayım, yine üzülebilirim. Şey aklıma geldi şu an neden sana bakınca. Cemre bana biber gazı verdi. Cemre bana okulda biber gazı verdi. Biber gazını taşıyormuş kendini korumak adına, bilmiyorum. Veya merak etmiş, getirmiş okula.
Yok ya. O gün ablamın montunu giymiştim, onun cebindeydi. O işe giderken yanında taşıyordu.
Tabii hani geç geliyordu, hatırlıyorum. Biber gazını ben bilmiyordum. Daha çok küçüğüm, biber gazı nedir dediğim zaman biber gazını ben aldım.
Kokusunu merak ettim dedi ya.
Kokusunu merak ettim. <laughs> O kadar bir bilgim yok. Ve ben biber gazını okula sıktım. Bayağı sıktım. Sınıfa sıktım. Koridora sıktım. Ve okul boşaltıldı yani. <laughs> Alarmlar falan çalmaya başladı ve kim sıktı bunu, ne oluyor falan, bir tane bir kız vardı. Sana buradan selam <laughs> söylüyorum. Beni izliyorsan neyse. Beni söyledi müdür yardımcısına, hain. <laughs> Aramızdaki haine buradan selam söylüyorum. Bir şey daha hatırlıyorum. O da çok güzel bir hikayeydi. Okuldan çıktıktan sonra ben birazcık böyle esnek bir kızım ve küçüklüğümden beri dans ediyorum. Dolayısıyla dengem biraz daha bu konuda kuvvetli, daha güçlüyüm, daha dinamik. Ne kadar kendimi övdüm şu anda. Yani demek istediğim şu ki daha dengeliyim Cemre'ye göre. Kamyon var. Önümüzde kamyon var ve gidiyor. Kamyonu görünce ne yapabilirsin? Aklına gelebilir.
<laughs> Arkasına atlamak. Tabii ki de başka bir şey gelmedi aklıma.
Bizim aklımıza Cemre
Hala her gördüğüm <laughs> kamyonun arkasına atlarım.
ile duran hafif böyle yavaş yavaş giden kamyonun arkasına atlamak geldi ve ben atladım. Cemre de atladı. Bir ucunda ben.
Şey yani çok komikti. Bir ucunda ben, bir ucunda Cemre.
Ay benim uç kırıktı bir de. Neden kırık uca atladım?
Ama duruyor, parmak ucuyla falan duruyor yani.
Bu dedi ki bana ben kırık tarafa atlayayım. Çünkü kendisi daha küçük bir insan olduğu için benden dengesini sağlardı. Ama ben bir çocuğa aşığım. Adamın da iki oğlu var ve benim hoşlandığım çocuğun adı o tarafta yazıyor. Dedim hayır, ben atlayacağım kırık uca.
Ay şu dakika sonra Cemre diye bir arkadaşım yok artık. <laughs> Şu anda arkadaşlığımız bitti. Herkes göz önünde. Nasıl bir şey? Okey tamam.
Öyle atladım ben o tarafa.
Neyse atladı. O da atladı. Baktı kamyon hızlanıyor.
O bizi aynadan gördükten sonra hızlanmaya başladı.
Hey kızım ne yapıyorsunuz dedi ama adam bize değil mi? Kamyon yani şoför bey.
Ama böyle bir intikam alınır mı ya çocuktan?
Kamyon...
<laughs> Kamyonunuza atlayan çocuklara bunu yapmayın.
<laughs>
Kamu spotu girer misiniz?
Siz böyle bir şey yapmayın. Bunu denemeyin yani.
<laughs>
Bence bir şey burada denemeyin gibi bir şey yazmamız gerekiyor. Kesinlikle çok tehlikeli bir şey. Hiç çok kötü bir şey.
Ay evet.
Neyse kamyon hızlandı. Ne yapabiliriz? O anda Cemre!
Gökçe dedi ki atla.
<laughs> Ben böyle Cemre! Kamyon hızlandı. <laughs> Ne yapacağız? O an aklıma geldi. Cemre diyor ki ne bileyim ne yapacağız? İnmemiz, atlamamız lazım. Ama bayağı hızlandı. Yani ben bir şekilde küçük bir kız olduğum için atlayınca böyle bayağı esnek bir şekilde hani bütün hareketlerimi yaparak ayakta durabildim. O anda Cemre'yi arıyorum ama Cemre yok yani. Şöyle bakıyorum yok, bakıyorum yok. Cemre.
Hani Gökçe dengesini sağladı ya. Ben de şöyle yaptım.
<laughs> Cemre böyle bir anda <laughs> yapışmıştı yani çene yerde. Bildiğiniz böyle yüzüstü <laughs> paket gibi. Yani çok acayip bir şekilde yapışmıştı.
Çünkü neden? Hareket eden bir cisimden duran bir zemine atlıyorsanız <laughs> sizin de hareketli olmanız lazım.
Yere yapışmanız.
Yani öyle.
<laughs> Cemre direkt intihar etmiş, atmış kendini yani. Bizim anılarımız bitmez. Ben anlatmaktan da konuşmaktan da yorulmam ama asıl gelelim konumuza. Bir YouTuber'ın arkadaşı olmak nasıl bir duygu Cemre'cim? Bunun avantajları ve dezavantajlarını bizimle paylaşır mısın?
Dezavantajlarıyla başlayayım mı?
Başla bakalım.
Ah, Gökçe'nin bize yaşattığı hayatı <laughs> sevmiyorum. Hani sürekli kamera elimizde. Ve herhangi bir şey yapıyorken Gökçe'ye yakalanabilirsin. Ve herkes sana mesaj atar. Gökçe'ye ulaşamıyorum. Gökçe'ye ulaşamıyorum. Ne yapabilirim? <laughs> Senin için ne yapayım yani? Gökçe'ye ulaşamıyorsan belki de konuşmak <laughs> istemiyordur seninle yani. Bir de böyle düşün.
Ya evet, DM'ler.
Ama çok fazla. Ve beni ekler misin? Ya benden ne istiyorsun? <laughs> Ben normal bir insanım yani. Onu ekle. Yani yok.
O da yok.
Ben de istiyor ki ben de ekleyeyim. Benle arkadaş olsun. İstiyor ki her yere bizimle <laughs> gelsin. Tamam gel de.
Bence bir dezavantajı daha var. Onu ben aslında sizden daha çok fazla çekiyorum.
Fotoğraf çekimi. Profesyonel bir fotoğrafçı gibi bütün gün elinizde telefon, fotoğraf çekmek zorunda kalabilirsiniz.
Evet.
Bir de şöyle. Bir de böyle. <laughs> Cemre şöyle mi olsa? Cemre bu iyi mi? <laughs> Rujum çıkmış mı? Şurada mı denesek? Sürekli.
Aa, evet, bu çok büyük bir sorun. Bu benim için de büyük bir sorun. Çünkü fotoğraf çekmeyi bilmiyorlar. Şu kadraj, bu kadraj, böyle şöyle, yani bir YouTuber'ın arkadaşıysanız veya bir blogger'ın arkadaşıysanız bence fotoğraf çekmeyi öğrenmelisiniz.
Kesinlikle haklı.
Lütfen buradan bütün YouTuber'ların arkadaşlarına sesleniyorum.
<laughs> Ne demek ya? Çekeceksin.
Evet, bu da bir dezavantaj. Peki avantajları? Hiç avantaj yok gibi.
Şöyle son saniye arayıp Gökçe şuraya gideceğim, bir toplantı var, bir davet var. Bana işte çok saçma bir renk kıyafetiniz var ve şu renk far lazım, şu renk ruj lazım. Hemen. <laughs> Her saçma renk dahil olmak üzere.
Gel, gel, bana gel.
<laughs>
Gökçe'nin küçük makyaj koleksiyonu.
Daha yani buraya gelirken yok, bir önceki çekim için mi?
Hı hı.
Gökçe'den kirpik aldım. Dedim ki ben bunu takarım.
Ve en önemlisi Cemre'nin aslında dudakları çok ince. Aslında yok. <laughs> Aslında gözükmüyor.
Yani yok.
Ama ben Cemre'ye doğru teknikle ruju sürdüğünüz zaman dudaklarınızı biraz daha büyük gösterebileceğinizi gösterdiğim andan beri dudaklarını görebiliyoruz mesela şu anda.
Bir takım trikler mevcut <laughs> yani.
Göremiyorum. <laughs> Bir ayrıca daha var. Onu da söyle lütfen. Gelirken mesela sana ürünler, bana gelen ürünleri mesela seninle paylaşıyorum.
Aa evet. Şimdi her ürün herkesin tenine uymuyor. Gökçe benden daha esmer. Daha açık bir şey olduğu zaman <laughs> tabii ki de benim tatlım. <laughs> Onu Gökçe'de bırakacağımı düşünmesin hiçbir firma. Buradan <laughs> sesleniyorum. Daha birkaç ton daha açık şey yapabilirsiniz. Yani. Böyle paketin arasına ayarlayın be abicim. Vallahi <laughs> rahat olun.
Cemre özel. Bu videodan sonra Cemre özel küçük bir paket de gelecek.
<laughs>
Evet, öyle bir olay da bir avantajın da var.
Bu epey büyük avantaj ya. Ben kaç yıldır makyaj malzemesi almıyorum. Siz biliyor musunuz? Almıyorum ya.
Cemre'cim peki başka hani avantajlar bu kadar kısa ve küçük olamaz bence bir YouTuber'ın arkadaşın olmanın avantajı.
Sosyal medya. Kaç takipçim var?
Valla ben normalde Cemre'yi çok böyle paylaşmıyorum aslında ama bir kere mi ne paylaştım?
Beni kendine saklıyor.
<laughs> Evet, kıskanıyorum Cemre'yi.
Siz bilmez.
Şu anda evet bayağı takipçisi de yükselmiş durumda tabii ki hani.
Evet.
Merak edip bakıyorlar bu kız kim?
Hayır, şöyle de bir şey var. Şimdi Gökçe'ye yorum yapıyorlar ya, Gökçe bir post paylaşıyor ve hemen 1, 1, 1 filan böyle ilk yorum filan gibi yorumlar geliyor altına. Bana da onu yapmaya <laughs> çalışıyorlar ama benim o kadar yorum akışım yok yani.
First.
Her postuma yapabilirsiniz. <laughs> O yüzden gerekli değil yani, ona kasmayın.
Benim bir annem yazıyor. Ay güzel kuzum. <laughs>
Evet, bir kız var, onu ben gördüm. Bir baktım Cemre'nin fotoğraflarının altında sadece tek bir yorum.
Bir.
First.
Ama bir tane yorum zaten.
Bir tane yorum var ve evet, öyle enteresan şeyler de olabiliyor.
Ama ben Gökçe'den dolayı tanınmaktan hoşlanmıyorum. Çünkü en ünlü videomuz kafamızda yumurta kırdığımız <laughs> video. Yani bununla ünlü olmamalısın, anladın mı? Başka bir şeyle tanınmak olabilir ama ah sen Gökçe'nin arkadaşı mısın? Seni o yumurtalı videodan hatırlıyorum.
Evet. Çünkü kafasını yumurtaya kıramıyordu bak böyle. <laughs> 1, 2, 3. Gökçe kırılmıyor. <laughs> Yumurta kırılmıyor diye bir videomuz var. Yani oradan. YouTuber olmanın bir dezavantajlarından bir tanesi.
Bir dezavantajlarından iki tanesi.
Bunu ben söyleyeceğim. Bunu ben söyleyeceğim. Arkadaşınızla çok güzel bir yerde yemek yiyorsunuz. Çok güzel böyle manzaralı bir yerde yemek yiyorsunuz. Ve çok aç bir arkadaşınız var önünüzde. <laughs> Çok acıkmış bir şekilde yemeği bekliyor. Yemekler geliyor, servisler, sunumlar yapılıyor. Tam Cemre yemek yiyecek, ben Cemre böyle. <laughs> Yeme! Niye?
Evet, önce fotoğrafını çekeceğim.
Fotoğraf çekeceğim. 5 açı, 10 açı her yerden çekiyorum.
O yemek soğuyor filan. Ne anladım o yemek?
Gökçe artık yemeği yiyebilir miyim? Diyerek yemek yemeye başlıyor mesela, onlardan bir tanesi de. Yani dezavantajlardan bir tanesi de böyle bir şey. Tabii ki bir YouTuber arkadaşısınız eğer yemek yerken ilk önce yemek yiyebilir miyim diye sormak <laughs> gerekiyor.
<laughs> Tabii.
Konuşamadı.
Sorun ya, yemeyin. Öyle ne? Yemek gelince yenir miymiş? Hiç önce fotoğrafını çekeceksin onu. Ah.
Çok büyük bir ahladın. Ne oldu?
Bir avantajı daha var. Gökçe'yle buluştum. Ve sonra ikimiz evlerimize gittik. Ben Gökçe'yi arama ihtiyacı duymuyorum evine ulaştı mı diye. Hiç gereği yok. <laughs> Ve ya da bana yalan söyleyemez gittiği yerle ilgili. Çünkü snap atacak. <laughs>
<laughs> Yani evet, böyle şeyler var mesela. Yani kaçamıyorum.
Kaçamazsın ki. Çok kötü aslında.
Kaçamıyorum evet, bazen.
Ama benim için avantaj. Onun için dezavantaj olabilir.
Evet, bu benim dezavantajım oluyor. Yani arkadaşlarınız hiçbir şekilde yalan söyleyemiyorsunuz. Yani bu konuda nerede olduğunuzu biliyorlar. Görüyorlar, sizi takip ediyorlar. Zaten ilk önce Snapchat'te ve Instagram Story'de, hatta şey de olabiliyor bazen. Hatta pardon, Snapchat'te şöyle bir özellik gelmiş. Hani işte artık kimin arkadaşlarınızın görebiliyor ya. Orada mesela artık kimin gördüğünü de görmüş oluyorum. En azından arkadaşlarımda görmüş oluyorum. Yani <laughs>
Ne dedin? <laughs> Bir şey dedi. <laughs> Bir avantajı var ama <laughs>
Burayı hızlandırın bence.
De olabiliyor bazen. Hatta pardon, Snapchat'te şöyle bir özellik gelmiş. Hani işte artık kimin arkadaşını görebiliyor ya. Orada mesela artık kimin gördüğünü de görmüş oluyorum. En azından arkadaşlarını görmüş oluyorum. Yani.
Burayı hızlandırabilirsiniz. Bir kadın vardı milyar milyon.
3 milyar 750 milyon. Sen ne yaptın?
Susmayan bir kadın vardı.
Çeşitli avantajları var. Anlattı ama öyle. Anlayana bizde tekrar yok. <laughs> Genellikle böyle güzel güzel dinliyorum. Ama bazen konuşmuyor. Sadece ses çıkartıyor. <laughs> Ben, sen, o Instagram mı? <laughs> Snapchat arkadaş, oradan <laughs> görüyorsun. Hani kafada bir şeyler var, anladın mı? Sürekli var bir şey ama ağız yetişmiyor ona. Ağız ne yapsın?
Videonun başında aslında en önemli ve en heyecanlı bölümden size bahsetmiştim ya, yıllık okumak. Şimdi Cemre'nin bana yazmış olduğu yıllığın zaten tamamını okuyamıyoruz burada. Bu video bitmez. O yüzden en azından şu bir girişini falan bize okur musun lütfen?
Arkaya müzik istiyorum.
<laughs>
Nene. Nene. <laughs>
Evet.
Okuyayım mı?
Evet.
Gökçem, kardeşim, dostum, canımın ta içi, bir tanecik yoldaşım. 4 senedir bana kendimi bir kez olsun yalnız hissettirmedin. Hayatımda yerin o kadar büyük ki. Çok kısa bir zamandı senin bende kardeş yerini alabilmen. Önceleri eğlenceydi bizim için hayat. Sonra yazı tura oynamaya başladı. Daha sonra madalyon hiç görmediğimiz bir yüzüyle <laughs> tanıştırdı.
Daha bu kız 17 yaşında.
Ay ne yaşadın ya?
Ne yaşadın? Aynen bunu yazarken yani gerçekten bütün ya sadece senin şu yıllığındaki bana yazmış olduğunu paylaşmak için video çekebilirim yani. O kadar. Şurada ne yazıyor mesela? Burada çok komik bir şey vardı. <laughs> Bir dakika bak. Eğer ki bir suçun sonunda bak.
Birinin cezalandırılması gerekiyorsa cezalarımızı birlikte göğüslemeyi, hatta üstlenmeyi öğrendik. Üst üste gelen birçok acı bizi öldürmediyse güçlendireceğini, hatta hayata daha sıkı bağlayacağını öğrendik.
Acı ne acı? O yaşta ne acısı?
Ben hatırlıyorum bunun ne olduğunu.
Tamam.
Haklıyım.
Haklı.
O müziği de kaldırın arkadan. <laughs> Kız haklı.
Bu arada bu benim.
Öldüm öldüm burada. Gözüm çıktı. Devam ediyor.
Umurumda değil. Vallahi bunu gösteremeyeceğim, hiç zorlamayın. Ama şu altımdaki poza zoom yani zoom değil de şöyle görmenizi istiyorum. Nasıl ben? Aynı pozu vermek istiyorum. Kırmızı oje, siyah, kalın, saat, halka küpe. Ama bak halka küpe. <laughs>
Saate bak.
Saat Çok bir şey değişmemiş.
Değişmiyor, değişmiyor. İnsan dediğin değişmiyor arkadaş. <laughs> Yedisinde neyse.
Peki sen bir kepi bile yok. <laughs> Senin bir kepin bile yok. Bulacağım. Cemre'yi de son kez gösteriyorum ve...
Hayır, beni göstermeyin.
Niye göstermiyormuşum?
Lütfen rica edeceğim. Gökçe Hanım, beni göstermeyin. <laughs>
<laughs> Ya bu nedir ya? Cemre, sana bunu yaptığım için çok özür dilerim ama arkadaşlık demek bunu gerektirir. <laughs> İyi bakın, iyi. Ya o yüzden.
Yapacak bir şey yok. O benim. Ve
Evet. Biz kendimizi her şekilde kabullenmeyi ve sevmeyi bilen biriyiz.
senin yüzünden <laughs> bilmek zorunda kaldım şu an. 2 saniye önce hiç böyle bir derdim yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya tamam, ben de çok minik bir şey okumak istiyorum. Yani benim Cemre yazdığım yıllıktan. Ben de Cemre tabii yani büyük, çok uzun yani şu kadar, bakın şuradan başlıyor buraya kadar.
Bu arada bunu ben ona yıllık yazısını yollamadan yazmadı. Çünkü benim nasıl yazacağımı biliyor.
Evet.
Kopya ve bana ne dedi biliyor musun?
<laughs> İki.
Cemre bana yardım eder misin dedi. Bana yıllık yazacak.
Cemre'nin yıllığı için, Cemre'nin yıllığı için evet.
Ayıp be.
Peki ben size bir şey daha itiraf ediyorum.
<laughs>
Hatta bütün ben şunu itiraf <laughs> ediyorum, bir dakika toparlayamadım.
Bak gene bağladı.
Aslında bugüne kadar hiçbir erkek arkadaşıma o duygusal mesajları ben atmamıştım. <laughs> Bunu itiraf ediyorum. Genelde en duygusal, özellikle doğum günü mesajlarını Cemre, hepsini bu kız yazıyor.
Yıl dönümü mesajları. Senede 5 kere filan birileriyle yıl dönümü <laughs> kutluyorum ben. Bunu anlayamazsın.
Ben yazmıyorum. O duygusal mesajları asla ben yazamam. Tabii ki de Cemre yazıyordu. Yani <clears throat> tabii bu da büyük bir avantaj benim için. Neyse, benim Cemre'ye yazmış olduğum yıllıktan sadece bir iki cümle okuyacağım. Cemre'me. Her suyun aktığı toprak yeşerecek sanırlar. <laughs> Bir dakika. Her suyun aktığı toprak yeşerecek sanırlar ya da her yüreğin illaki sevgi ürettiğini. <laughs>
Bunu bu yazmamış ya. Bunu bu yazmamış. Bu belli bir şey.
Yaratmak şöyle dursun, taşıyamaz bile kimileri. Toprağın suyu sevmesi, <laughs> yüreğin bir muhatap bulmasıdır asıl olan. Ve ne toprak kurumadan deli divanedir suyun. <laughs>
Ne diyorsun? Biz aslında kamyona atlamadık sadece. <laughs> Oho, o kamyonda neler geçti.
Ben bunu daha fazla okuyamayacağım çünkü benim yıllığım Cemre'ninkinden daha duygusalmış.
Çünkü okuyamıyor.
Vay be.
Şu anda <laughs> yalan söyledi.
Okuyamıyorum çünkü ne de yürek acımadan öykünür bir başka yüreğe.
Sen yazmamışsın bunu.
Tüm bu koşulları. <laughs>
Sana öykünür cümle içinde kullan desem. Bir bu bir daha yok.
Bunu ben yazmadım da yani bu kadar da, ama bu kadar da ağır bir şey seçilmezdi yani.
<laughs> İtiraf.
Tüm bu koşulları arındırdığında ben niye okuyamıyorum? <laughs> Şu anda okuyamıyorum bile. O kadar ağır ki.
Atilla İlhan bile okuyamaz bunu.
<laughs>
Kimden çarptıysan.
Yani gayet normal okuyamadım.
Neyse. Evet, bizim çok güldüm. Yani çok eğlendim. Gerçekten Cemre'nin benim yakın arkadaşım olmasından dolayı kendimi her zaman ve bugün bir kez daha şanslı hissettim. Canım. Cemre ile hazırladığımız sohbet videosunun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben gerçekten inanılmaz keyif aldım. Hatta duygusallaştım ve bir kez daha Cemre'nin benim yakın arkadaşım olduğu için çok çok mutlu oldum. Bugünkü samimi sohbetimize olanak sağlayan Molped'e çok çok teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hatta bizim anılarımızdan en çok hangisi hoşunuza gitti, en çok hangisine güldünüz? Bizimle yorumlar bölümünde paylaşırsınız. Çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.